Sayın seyirciler, başkanımız sadece iyi bir lider değil, aynı zamanda iyi bir aşçı ve iyi bir ev sahibi. Çünkü kendi elleriyle bize barbekü yaptı. Efendim ne güzel kokuyor etler.
Evet, biz buna barbekü demeyiz tabii, şiş kebabı deriz. Barbekü o sosyetik adı bunun. <laughs> Doğrudan doğrudan şiş kebabı yapıyoruz. Evet. Kıbrıs'ın eti meşhurdur.
Evet, şeftali kebabı da yapıyormuşsunuz değil mi?
Yapıyorlar, pişirmesini ben yapıyorum. Ama şeftaliyi pişirmiyorum, yani adı şeftali kebabı. Evet, bir şeyde. Bunlar bizim özel pidelerimizdir. İçi açılır. İçi açılır ve et bunun içerisine girer. Böylelikle sıcak kalır.
Evet, aman mavi gözlük izleyicilerin canı isteyecek ve size gelecekler. Böyle misafirperverken, böyle iyi aşçıyken siz efendim. Sevgili seyirciler, keşke siz de bu masada olabilseydiniz. Sayın Başkanımızın elinden ikram ettiği yemeklerden yiyebilseydiniz. <laughs> Mükemmel ev yemekleri bunlar. Çok güzel yemekler. Evet efendim, fotoğraf çalışmalarınızı sergilediğiniz bir kata çıkıyoruz. Resimler zaten merdivenlerde başlıyor. Dehşet, şaheser resimler görüyorum burada. Bravo size, ne kadar güzel çalışmalar bunlar. O evet.
Bunlar beni dinlendiriyor. Böyle şaheser çok güzel falan dendiğinde de diyorum ki acaba Cumhurbaşkanı olmasam bu nedir diyecek olan insanlar şaheser diyorlar gibi geliyor bana.
Güzel ama sizin en çok hoşunuza giden, çok zevkle çektiğiniz ve çektikten sonra çok güzel olmuş dediğiniz bir resim var mı burada bize göstereceğiniz? Hepsi birbirinden güzel.
Portreler tabii Atilla beni çok ilgilendiriyor.
Ayna gibi bir tablo, ayna gibi bir resim.
Yani bu ihtiyarın resmi mesela. Bana bir tarihi ve her şeye rağmen o güler yüze bakınız siz. Hayattan memnun, sevimli, temiz bir insan. Bu çocuk ne masum, böyle ayaklarına pabuçları görünce çektim ben onu.
Masum.
Hayatından memnun, çok şeker bir portre. Tabiatı seviyorum işte. Işık, daha ziyade ışık tabii. Burayı çek diyen şey size ışıktır. Işık orada güzelse sizi durduruyor, çektiriyor.
Hülya'ya. Rauf Denktaş. Evimin en güzel köşesinde saklayacağım bu resmi. Hem öğlen yemeğinden sonra şu anda Girne Kalesi'nde akşam yemeği yemek üzere hem küçük bir gezinti yapıyoruz hem de birazdan akşam yemeğini yemek için hazırlanıyoruz.
Evet.
Çok hoş bir yer.
Burası tarihi bir yer.
Güzel bir mekan burası.
Bu benim küçüklüğümde, bu şimdi restoran, gazino olarak gördüğünüz yerler buraları harup ambarıydı. Harup keçi boynuzu ambarıydı. Bizim önemli bir ürünümüzdür. Türkiye'den büyük kayıklar gelirlerdi. Onlar yağ dolu. Çok yaşa canım. Anadolu yağı, pirinç, buğday vesaire getirirler. Harupları alırlar giderler diyor. Burada güzel bir harup kokusu vardı.
Evet. Efendim, bir akşam yemeği öncesi için biz şu anda yakın akrabaları, Sayın Denktaş'ın kızları bir arada bir hazırlık içindeyiz. Merhaba Ender Hanım.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz boş zamanlarınızda?
Boş zamanlarımda bu ara pek müzikle uğraşamıyorum.
Evet. Sesinizi dinliyoruz, dinliyoruz.
En son o çıktıktan sonra şu anda biraz ara vermiş durumdayım.
Radyoda çalışıyorsunuz değil mi?
Çalışıyorum şu anda. Evet.
Günün kaç saati radyoda geçiyor?
Saat 7.30'dan işte saat 2'ye kadar normal mesai saati içerisinde oradayım.
Ve küçük yaşta iki tane boyunuzca kızınız var değil mi? Ne kadar güzel bir duygu.
Çok güzel, çok memnunum. Ve onlarla arkadaş gibiyiz. Anne kız ilişkisinden daha ziyade arkadaşlık şeyimiz var aramızda. Çok memnunum yani.
Ne kadar güzel. Peki dedeleriyle ilişkileri nasıl?
Çok iyi. <laughs> Hepsinin de. Bütün torun.
Arkadaş gibiler herhalde, ben öyle görüyorum.
Evet, öyle.
Efendim torunlarınızla ilişkileriniz arkadaş gibi değil mi?
Öyle tabii. Çünkü dedelik yapamadığım için arkadaşlık yapıyoruz. <laughs> Onları gördükçe ben de yaşlandığımı anlıyorum.
Ne mutlu ama değil mi torunların için? Ne kadar tatlı tonton bir dedeleri var.
Tabii. Öyle tatlı ton ton dediğinizde yani biraz ton ton <laughs> anlamadım o ton ton lafı ne demektir. <laughs>
Yani çok tatlı dedeleri var demek istedim.
Ha, teşekkür ederim. O kadar ki abi ton ton daha.
Ve delikanlı bir dedeleri var demek istedim efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Delikanlı.
Çok sağ olun.
Evet Değer Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu konuda babamın mükemmel bir insan olduğunu, gençlere taş çıkartacak kadar da delikanlı olduğuna inanıyorum. <laughs>
<laughs>
Duydunuz değil mi?
Başka bir şey söyleyemez ki yerim böyle yanında. <laughs>
Sizin de iki tane değil mi büyük oğlunuz var? Kaç yaşlarındalar?
Evet. Büyük oğlum 13 yaşında, küçük oğlum 9 yaşında.
Maşallah ne kadar erken yaşta evlenip koca koca çocuklar yapmışsınız değil mi? O yüzden bozuluyor Sayın Denktaş kocaman torunlar olunca.
Tabii.
Efendim biz şu anda Girne'de bir köy bahçesindeyiz değil mi efendim? Burası bir köy bahçesi. Birbirinden güzel çeşit çeşit Kıbrıs yemekleri yiyoruz. Hırsız kebabından tutun, şeftali kebabından tutun, efendim Girne mantısından tutun. Fakat burada ben kendi kendime söz veriyorum. İstanbul'a döndüğüm zaman bir ay yemek yemeyeceğim. Çünkü geldiğimizden beri Sayın Başkanımızın misafirliğinden ötürü, misafirperverliğinden ötürü sürekli yemek yiyoruz. Söz veriyorum kendi kendime bir daha yemek yemeyeceğim efendim.
Efendim hoş geldiniz. Ümit ederim ki programınız başarılı olur ve yine gelirsiniz buraya. Burada çok güzel eserler vardır. Bu eserleri de görüntülerken eski eserler kadar eski insanlarımız vardır. Onların da çok hoş hikayeleri, geçmişleri, başlarından geçenler, mücadeleleri vardır. Yani Kıbrıs'ta sizin programlar için madde ve malzeme çok. Yine bekleyeceğiz.
Bu, bir dakika, bu meşhur şeftali kebabı mı? Koyar mısınız? <laughs> Efendim siz seviyor musunuz şeftali kebabını? Ben bir tadına bakayım bir dakika. Şeftali deyince seyircilerimiz de gerçek şeftali bekliyorlar. Oysa bu et ve...
Üzerine sarılan maddenin kızarması bir nevi şeftaliye benzetiyorlar işte. Şeftali kebap diyorlar. Türkiye'den gelenler şeftali bekliyor. Evet.
Efendim bu şeftali kebabının daha ince detayını bize tarif edin ama bunu bırakalım yarına. Çünkü biz yarın da sizinle yemek yiyeceğiz. Yarın evet.
Öyle mi?
Evet, başka şansımız yok.
Evet, evet, tabii tabii bekleyeceğim.
Alıştırdınız.
<laughs>
Daha çok alıştık yemek yemeye. Yarın öğle yemeğinde tarif edin Mavi Gözlük izleyicilerine şeftali kebabı.
Buyurun, buyurun. Hay hay, buyurun. Tabii, yarından tarif ederiz.
Yarın bekleyin. Yarın tarif ediyoruz. Devamı arkası yarın. Efendim bugün ertesi günü fakat biz tekrar yemekteyiz. Az sonra da size şeftali kebabını tarif ederek devam edeceğiz yemeğimize. Yine birbirinden güzel yemekler ve bir dost ortamındasınız. Ne kadar çok kalabalık etrafınız.
Öyle. Evet, eş eksik olmasınlar. İnsanın en büyük zenginliği eş dost.
Şimdi siz Mavi Gözlük izleyicilerine Sayın Denktaş iyi bir şeftali kebabı nasıl hazırlanılır anlatıyor. Efendim tarif eder misiniz izleyicilerimiz için?
Efendim, biz telk deriz, siz zannedersem gömlek dersiniz. Koyunun yahut kuzunun gömleği. Siz Türkiye'de ciğer sarması yaparsınız. Aynı şekilde biz bu gömleğin içerisine ciğer değil, tadınıza göre sevdiğiniz şekilde bir köfte yapıyormuşçasına etle köfte malzemesini hazırlarsınız. İstediğiniz kadar baharat, istediğiniz kadar soğan, nasıl seviyorsanız.
Kıyma iki kez çekilmiş olmalı. Tamamen erimiş şekilde gelmeli ki iyi pişsin. Bu telpin içerisine parmak parmak sigara böreği gibi sararsınız. Ve şiş kebabını pişirilmiş gibi hafif ateşte 3-4 kere döndürdüğünüzde o üstündeki gömlek bir yanı kızarmış olur. Şeftali adı da ondan. Bir yanı kızarmış, bir yanı beyaz, hafif beyaz. Şeftali kebabıdır. Türkiye'den gelenlere şeftali kebabı yiyeceksiniz deyince şeftaliyi kebap edip yedireceğiz zannederler. Halbuki öyle bir şey yok. Benzetme olarak. Ağır bir yemektir. Gece ben yemem ondan. Geceleyin yemem. Hazmı şeydir. Zordur. Çünkü o gömleğin yağı vardır. Kolesterol meselesi vardır. Onun için ben öğlenler işte bir tane iki tane yersem yerim ama çok güzel bir şeydir. Çok güzel tadı olan bir şeydir. Akşam siz yediniz, farkındasınız değil mi?
Efendim merhaba. Sizi havuzda da rahat bırakmayacağız. Yoğun bir çalışma sonrasından sonra havuzda serinliyorsunuz değil mi? Yoğun bir tempo.
Haftada bir, bazen iki haftada bir bu fırsatı buluyorum. Dinleniyorum. İşte torunlar geliyor. Onlarla biraz bir arada haşır neşir oluyoruz. İyi oluyor. İyi oluyor. İnsan dinlenmesini de bilmeli. Yani medeniyet ve medeni çalışma koşulları dinlenmesini de bilmemizi gerektirir. Biz pek bilmiyoruz doğrusu ve zararlı çıkan yine hem biziz hem memlekettir. Başka yerlerde mecburi tatile gönderirler memurlarını. Yani tatil zamanı ve hakkı doğdu muydu sen gideceksin derler. Dinlensin ve daha dinamik bir şekilde gelsin diye. Tabii her mevkide bu yapılamaz. İşte biz böyle arada kaçamaklarla dinleniyoruz.
Ne kadar güzel. Üstelik de Kıbrıs çok sıcak zaten. Bu mecburen şart değil mi?
Evet, şart. Eskiden dağlara giderdi insanlarımız. Sonra deniz merakı başladı. Dağlar unutuldu. Halbuki dağlarda, üst tepelerde çok daha latif hava var, serinlik var ama yapacak bir şey yok.
O yüzden havuza girmek en iyisi.
Herkes böylelikle denize giriyor.
Efendim iki torununuzu yanınızda görüyoruz. Aslında sizde torun çok maşallah da şu anda iki tanesiyle <laughs> gözüküyorsunuz.
Şimdilik ikisi burada.
Dedenizle yarış yapıyor musunuz dedeniz yüzerken?
Evet.
Olmaz. <laughs> Geçer.
Geçerler beni. <laughs> Tabii artık geçerler ya.
Bence o bizi geçiyor.
Değil mi? Öyle mi? Hadi gel bir yapalım bakalım.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım bir yarışın. Kim kimi geçiyor? 3.
Azılı bir yarış görüyorsunuz. <laughs> Efendim birkaç günden beri bize ayırdığınız zaman içinde sizin çok değişik yönlerinizi görme imkanı bulduk. Öyle ki kendi arabanızı kendiniz kullanıyorsunuz. Korumalarınız yok. Hatta mutfağınıza girip kendi ellerinizle bize yemek pişiriyorsunuz. Bunca yoğun bir uğraşı içinde de çok özel hobileriniz var. Örneğin işte kitaplar yazıyorsunuz, şiirler okuyorsunuz. Değil mi? Bize bunlardan biraz bahseder misiniz?
Ben yazılarımla daima ya gençliğe ya halkıma bir şeyler vermeye, bir şeyleri izah etmeye çalıştım. Onun için yazar da değilim. Ben kendimi öyle addetmiyorum. Ama söylemek istediğim çok şey var. İşte onları yazıya döküp bazı arkadaşlar alıyor. Bunları kitap halinde yayınlayarak dağıtıyor. Ben de seviniyorum. Arabamı kendim kullanırım.
Ve çok hızlı şoförsünüz hem de.
Bu bir alışkanlıktır. Alışkanlıktır. Yani kendimi korumayla, özel şoförlerle bir yere gider gördüğümde resmi bir iş yapıyorum. Ve bir kısıtlıyım. Mesela şoförümle giderken benim yanımda daima fotoğraf makinem var.
Evet, biliyorum.
Öyle bir manzara görüyorum ki ben dur deyinceye kadar o geçmiştir onu. Geri gelemezsin. Halbuki ben giderken gördüğüm bir şeyi uzaktan hesaplayıp onun yanına gelince durabiliyorum.
Doğru. Evet.
Onun için kendim kullanıyorum. Korumaya Allah'a çok şükür bugüne kadar bir ihtiyaç duymadık. Halkımızla hep beraber büyüdük, beraber mücadele ettik, beraber bugünlere geldik.
Evet.
Herkes herkesi tanıyor, biliyor, seviyor.
Halk sizi koruyor zaten dışarıda, onu gördük.
Bir bakıma öyle.
Evet. Size kadın desem nasıl tanımlarsınız?
Efendim, kadın olmasaydı insanlık olmazdı. Doğuran, çoğaltan kadın. Dolayısıyla varlığımızın esasıdır, anasıdır. Ve öyle sanırım ki Yüce Tanrı kadına çok onurlu ve çok zor görevler vermiştir. Hem erkeğiyle eşit koşullarda erkeğin yaşadığı hayatı yaşayacak, hem erkeğine ek olarak bir nesil yetiştirecek, analık yapacak, yuvanın kuşu olacak. Dolayısıyla muazzam özverili olacak. Erkekten beklenmeyen derecede özverili, anlayışlı, müsamahalı, affedici olacak.
Hı hı.
Kadınsız hayat, kadınsız cemiyet olmaz. Yabancılarda bir şey var, söz var. Kadınsız sofrada yemek yemektense hiç yemek yememek daha iyidir derler. Yani kadın bir güzellik getirir, bir anlam getirir. Hasılı Ne sizle ne sizsiz yapamıyoruz işte. Siz de bunu biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Ve böylelikle bu büyük rolünüzü de pek başarılı şekilde yürütüyorsunuz.
Evet.
Allah'a çok şükür Türkiye'mizde Atatürk'ün öngördüğü şekilde kadınlarımız hayatın, sosyal hayatın, idari hayatın her kademesine yükselmiş, yücelmiş. Bu imkanlar kendilerine verilmiş. Üniversitelerimizde öğrencilerin çoğu kadın, kız. Bunlar çok güzel şeyler Türkiye için.
Evet.
Çünkü bir ülkede kadın erkek kadar eğitilmiş değilse, kültürlü değilse, geride kalmışsa o cemiyet ilerlemez. Kadın erkek eşitliği ve her yönde eşitliği cemiyeti yücelten ve yükselten şeydir.
Efendim biliyorsunuz bizim programımızın ismi Mavi Gözlük. Tabii ki ben hemen sizin mavi gözlüğünüz var mı, mavi gözlükten nasıl bakıyorsunuz diye soracağım.
Efendim, mavi gözlük hayata ümitle bakmaksa, güzel yönlerini görmekse, zannedersem ben bu mavi gözlüğü devamlı takarım, takmak isterim. Biz çok kötü günleri yaşadık. Herhalde mavi gözlüğümüz vardı ki daima ümitle. Ve bu Toros dağlarına bakarak hep güzeli, iyiyi, ümidi, geleceği gördük, kurtuluşu gördük.
Evet.
Çok iyi bir şeydir insanın dünyaya ümitle bakması, iyiyi beklemesi, kötümser olmaması ve şuna inanması. Her gecenin bir gündüzü vardır.
Evet.
Her güneş batışı bir güneşin doğuşunu müjdeler. Aradaki karanlık geçicidir. Yani bunları düşünmek, buna inanmak ve sabretmek böylelikle.
Evet. Yani Kıbrıs, evet.
Zannedersem esas budur. Mavi gözlük de herhalde bunları telkin eden bir şeydir.
Evet. Evet. Efendim sizin bir de şairlik yönünüz var. Bazı şiirleriniz var. Böyle aklınıza gelmişken böyle birkaç mısra şiir var mı?
Gençliğimde her gencin yazdığı gibi bazı şeyler denedim. Ama oğlum, ilk oğlum Raif, Allah rahmet eylesin, doğduğunda ona izafeten oğluma öğütlerim diye bir şiir yazmıştım. Ondan size birkaç mısra okuyayım. Belki beğenirsiniz. Şöyle gidiyor. Saat gibi durmadan gece gündüz çalışan insanlar mesut olur. Evladım, buna inan. Gıpta etme paraya, düşme sakın sefaya, işinde tutumlu ol, dayan daima cefaya. İmanına dayan sen, kuvvetine inan sen, fakat sakın saldırma ortada sebep yokken. Yalana sapma sakın, düşmanlarından sakın, herkesi dost bil de sen, daima güler yüz takın. Çalış, uğraş durmadan, bir gün olursun adam, paraya kul olma sen, oğlum ol hakka tapan.
Sayın Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın konuğu olarak geldiğimiz Kıbrıs'tan ayrılırken yüreğimiz sevgi, kardeşlik ve dostluk dolu. Ben yine mavi gözlüğümü aramak üzere bir başka yere gidiyorum. Hoşça kalın.